Nasılsın canım benim? <laughs> Seni ne zaman görsem kalbim çarpıyor. Dinle canım. Birazdan dönerim. Görüşürüz.
Töreni gerçekleştiren de kim? Daha önce onu hiç görmedim. Tanıyor musun onu sen? Kannalara pek yakın gibi. Galiba bu Karuna'nın ilk çocuğu. Önceleri barlarda çalışıyormuş, biliyor musun? Onun gibi birinin bizim aramızda ne işi var hiç anlamıyorum. Bu çok çok yanlış.
Mehek. Mehek. Mehek.
Anceli, hadi sen dağıt bunu.
Buyurun efendim.
Hayır, kalsın, istemem.
Lütfen buyurun.
Duymadın mı beni?
Peki neden istemiyorsunuz?
İstemiyorum işte. Kusura bakma Mehek. Bar dansçısının elinden hiçbir şey almam ben. İstemiyorum diyorum.
Ben bir daha da buraya gelmem. Adım bile atmam. Aileden olmayan birine aile bireyi muamelesi yapıyorsunuz.
Sırf paranız var, zenginsiniz diye istediğinizi yapabileceğinizi sanıyorsunuz. Bakın, eğer insanların ne düşündüğü umurunuzdaysa şunu kafanıza sokun. Biz bu kızı asla kabul etmeyiz. Anladınız mı beni?
Anne babası evli değilmiş. Sonra bu çocuk dünyaya gelmiş. Ve aramızda böyle birini istemiyoruz.
Lütfen, lütfen Anjali hakkında böyle şeyler söylemeyin.
Ah tanrım, kalkmış işlediğin suçu bir de savunuyorsun. Hem de böyle bir akşamda. İnanılır gibi değil.
Ö- Özür dilerim.
Geçmişte olan bir şeyi büyütmeyelim lütfen. Ayrıca bence kadınları aşağılamak kadınlara yakışmıyor. Bence biraz daha saygılı olalım.
Tanrım, bar dansçılarına mı saygı duyacağız yani? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Bu ne saçmalık?
Shaurya, lütfen sakin ol. Bırak ben halledeyim. Hepimizin eksik yönleri var. Bu dünyadaki hiç kimse, hiç kimse mükemmel değil. Kimi bu eksik yönlerini gizlerken, kimi kabullenmeyi seçer. İnsanlar eksikliklerini kabullenir. Çünkü niyetleri onları düzeltmektir, tamam mı? Ama siz, evet siz eksikliklerini gizleyen insanlardansınız.
Öyle mi? Bizim çocuklarımız da onun gibi yani. Onu mu ima ediyorsun sen?
Demek biz bar dansçısıyız, öyle mi?
Hayır. Demek istediğim şu, saygısızlık hiçbir şeyi çözmez. Aksine daha da beter yapar. Eğer gerçekten toplumun durumu hakkında endişeleniyorsanız, insanların hatalarını ortaya çıkarmak yerine onları anlamaya çalışmalısınız.
Konuyu değiştirmeye çalışma Mehek. Bu kızın aramızda yeri yok. İşte o kadar.
Sizler buraya tören yapmaya geldiniz. İnsanları aşağılamaya değil. Onu bu şekilde yargılamanız gerçekten çok yanlış. Üstelik Anjali en masumumuz. Bütün bu söylediklerinizde onun ne suçu olabilir ki? Yetimhanede ne kadar zor bir hayatı oldu biliyor musunuz? Onun çektiği çilenin onda birini çekmiş olsaydınız onu anlardınız. Ama şu koşullarda anlamanız mümkün değil.
Anne.
Mutlu musunuz? İstediğiniz bu değil miydi? Eski yaraları açıp onu ağlatmak değil miydi istediğiniz? Bu toplumun bir parçası olmayı hak etmediğini hissettirmek değil miydi?
Bu söylediğin şeyler yetti. Bizi daha fazla aşağılamana izin veremeyiz Mehek. Biz buraya tören yapmaya geldik. Saf ve temiz kalplerimizle. Utan kendinden.
Haklı. Atın şu kızı dışarı. Tören yapmaya gelenlere saygısızlık etmeyin.
Kes sesini. Anjali'nin ne suçu var?
Anjali'nin suçu yok. Sizin suçunuz var. Onu buraya getirmekte hata ettiniz beyefendi. Zenginsiniz diye toplumun kurallarını hiçe sayamazsınız efendim.
Kimseye kötü davranmanıza izin veremem.
Dur!
Özür dilerim abi. Özür dilerim yenge. Hepsi benim suçum. İnsanların beni kabul etmeyeceğini biliyordum. Buraya gelmemeliydim. Bu ailenin bir parçası olmayı hak etmiyorum. Özür dilerim anne. Benim yüzümden aşağılandın. Buraya hiç gelmemeliydim. Hepsi benim suçum.
Anjali, böyle konuşma.
Hayır yenge. Lütfen bunu tartışmayalım.
Yeter Anjali. Suçlu olan onlar, sen değil. Anne lütfen ağlama artık.
Abi!
Anjali!
Anjali!
Biri derhal su getirsin.
Sakin ol Anjali. Tamam mı? Her şey yolunda. Bu gördüğün insanlar tam bir ahmak.
Uğursuz bu kız ama bu insanlar hala dersini almamış ki. Böyle bir akşamda onun gibi bir kız törene katılırsa elbet bunlar başımıza gelir. Kim bilir daha neler göreceğiz.
Kes sesini! Anjali hakkında tek kelime edeni dışarı atarım. Haddinizi bilin.
Bizi dışarı atarak gerçeklerden kaçamazsın Shaurya.
Ama ağzını yüzünü dağıtırsam tek kelime dahi edemez. Eğer kardeşim hakkında ileri geri konuşmaya kalkarsanız hayatı size zindan ederim.
Sürekli başkalarını küçük düşürmek ve kendi zavallılığınızı saklamak için fırsat kolluyorsunuz. Ve sen, sen kendini bu törene layık mı görüyorsun? Sen daha nezaket kurallarından bir habersin. Burada tek temiz kalpli Anjali. Hiçbiriniz kusursuz değilsiniz. Anladınız mı? Hiçbiriniz. Anjali Khanna, Shaurya Khanna'nın kız kardeşidir. Eğer bununla ilgili bir derdi olan varsa, benim de onunla derdim var. Bundan böyle kardeşim hakkında tek laf eden karşısında beni bulun. Hayatı dar ederim size. Sizleri böyle konuşmaktan men ederim. Sizi son kez uyarıyorum. Sinirlenmeden gidin buradan. Hepiniz evimden defolun. Bir daha evimin yakınında bile görmeyeceğim sizi.
Gidelim hadi.
Bizi tehditlerinde korkutamazsın sen. Bu kızı asla kabullenmeyeceğiz. Anladın mı? Elinden geleni ardına koyma. Bu kızı kabul etmiyoruz biz.
Defolun dedim size.
Bayan Karuna, bu insanlar olay çıkartmak istiyor. Onları ciddiye alma.
Lütfen Anjali'ye iyi bakın, olur mu? Biz artık gidelim.
Anjali lütfen. Bunlar yarım akıllı insanlar. Onlara kulak asma. İnsanlar arasında ayrımcılık yapılmayacağını anlamıyorlar. Önemli olan insanların yaptığı iyilikler.
Şorya, lütfen sinirlenme sen. Bu insanlar ne dediklerini bilmiyor. Onların söyledikleri yüzünden sinirlenme, tamam mı? Gidelim hadi. Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Siz gidin lütfen. Ben geliyorum.
Bu akşam herkes mutlu olsun diye organize etmiştim ben. Herkes bir araya gelir, herkesin yüzü güler sanmıştım. Ama bak neler oldu yenge. Ne yazık ki şimdi herkes daha da mutsuz.
Mehek, beni dinle.
Yenge, olanları unutmamı söyleyeceksin biliyorum ama... Ama ben...
Sus bakalım. Olanları unutmanı istemiyorum. İnsanlar böyle işte, bunun olacağı belliydi. Buna hiç şaşırmadım.
Yenge? Yani bu akşam olanlar doğru muydu? Onu mu... Onu mu demek istiyorsun?
Mehek, onu demek istemiyorum kızım. İnsanların çoğu iyi niyetli değil ve asla iyi niyetli olmayacaklar, bunu bil. Onlara ne anlatırsan anlat, ne kadar çabalarsan çabala asla değişmeyecekler. Bunu bilmen gerekiyor.
Ama bu onların saygısızlıklarını kabulleneceğimiz anlamına gelmiyor.
Hayır, elbette hayır. Şöyle yapabilirsin. Sorumluluklarını yerine getireceksen kendini toplumdan soyutla.
Olamaz. Anjali, elin yanmış kızım. Gidip merhem getireyim.
Şimdi tam zamanı. Şovumu yapmam gerek. Hemen.
Sen Chandini Çoklusun. Orada doğup orada büyüdün. İnsanlar ne düşünür bilirsin. Anjali'nin başına bir şey gelmemesi için çok çalışmalısın. Bunun için ne gerekiyorsa yap. Lütfen.
Anne, o insanlar beni nereden tanıyordu? Benim sosyal medya hesabım bile yok ki. Bunu nasıl öğrenmiş olabilirler? Ailemin asla böyle bir şey yapmayacağını biliyorum.
İnsanların ağzı torba değil ki büzeyim. Yenge sen bir yolunu bul. Anjali bir daha bunları yaşamasın diye ne yapabiliriz bilmiyorum.
Bak kızım, Anjali'nin pek iyi bir hayatı olmamış. Bunu inkar edemeyiz.
Yenge...
Bu aileden kimse böyle bir şey yapmaz. Bunu bildiğinden eminim. Biz senin aileniz. Üzülmeni neden isteyelim ki kızım?
Evet, ailemizin dışında durumu Mehek'in ailesindekiler biliyor.
Ha?
Geçmişi değiştirmemiz imkansız. Geleceğini belirleyebiliriz. Anjali'nin insanların gözünde iyi bir imajı olması için çalışmalısın. Sonsuza dek onun arkasını toplayamazsın. Bir şey yapacaksan da Anjali'nin kendini koruyup saygı kazanmasına yardımcı ol.
Anne lütfen. Biz kimseyi suçlayamayız.
Onlarla konuşmanın ne zararı olur ki kızım?
Eğer suçlarsak durum daha da beter olur. Lütfen iki aile arasında yanlış anlaşılmalara yol açacak bir şey yapma anne. Lütfen anne, bunu yapma.
Onca olandan sonra Shaurya nasıl sırtını dönüp uyuyabiliyor? Belki de ben çok kafaya takıyorumdur. Derin derin uyuyor. Ben daha gözümü bile kırpmadım.
Klimayı kim kapattı? Mehek. Neden uyanıksın? Mehek saat sabahın ikisi. Ne oldu canım? Uyuyamadın mı? Mehek sana diyorum, duymuyor musun? Sorun ne? Mehek bir şey desene. Al hadi. Su iç biraz. Ne oldu anlat bana. Senin şu anda Anjali'yi düşündüğünü çok iyi biliyorum.
Shaurya, Anjali bir daha böyle bir şeye maruz kalmasın diye ne yapabiliriz diye düşünüyordum sadece. Bir daha kimsenin onunla uğraşmamasını nasıl sağlarız? Ona her zaman destek olacağını, onun için elinden gelen her şeyi yapacağını biliyorum. Bundan eminim Shaurya ama Kanta yengem de haklı. Onu sonsuza kadar koruyamayız ki. Bir şeyler düşünmeliyiz. Bir şeyler bulmamız lazım.
Shaurya, benim bir fikrim var.
Bu bana yetmez. Bir tane daha göndersene bana.
Tamam. Gönderdim.
Canım, bu gece gözüme uyku girmeyecek. Buluşalım hadi. Bir an bile sensiz kalmak istemiyorum ben. Anjali, beni daha ne kadar bekleteceksin? Lütfen buluşalım. Artık dayanamıyorum. Herkesi huzur evine bıraktım. Şimdi seninle vakit geçirmek istiyorum. Ne olur beni kırma. Buluşalım artık. Lütfen Anjali.
Öyle mi? Ama ben henüz bu aileyi birbirine katmaya başlamadım. Alt tarafı bir şal yaktım. Şimdi tek tek hepsinin arasını bozacağım. O zamana kadar beklemelisin. Beni düşünmeye devam et.
Bana bunu neden yapıyorsun Anjali?
<laughs> Suraç, şu an biz buluşamayız canım. Çünkü eğer buluşursak sırrımız açığa çıkabilir. Benim yapmam gereken çok şey var. Abimle yengemin arasını açmam gerek. Tek istediğim sevgili abimin çok acı çekip artık yaşamayı istememesini sağlamak. Zaten başka çaresi de olmayacak. İşte bu yüzden uzak kalmalıyız Suraç. O zamana kadar fotoğraflarıma bakarsın, tamam mı? Sabırlı olmalı ve beni özlediğinde fotoğraflarımla yetinmelisin.
Peki tamam. Ama çok büyük planlar yapıyorsun. Ya şu çok bilmiş yengen senden şüphelenirse ne olacak?
Hayır, her şey tam da planladığım gibi gidecek.
Güzel. Bir şey diyeceğim. otuz bin rupi lazım bana. Oyunculara ödeme yapmam gerekiyor, biliyorsun.
Tamam, veririm. Sonuçta seni seviyorum. Neyse şimdi kapatıyorum. Yapacak işlerim var. Görüşürüz. Mua.
Görüşürüz.
Shaurya, herkesin içinde konuşma. Yoksa olay tuhaf bir hal alır.
Neden sen konuşmuyorsun?
Shaurya, ben konuşursam olmaz. Yani ya beni yanlış anlarsa? Hadi ama.
Mehek, endişelerin çok yersiz. Neden yanlış anlasın ki?
Hadi gel benimle. Hadi gelir gelmez konuş. Senin konuşman lazım. Ben karışmayacağım.
Anjali, günaydın.
Günaydın abi.
Ha, otur şöyle hadi.
Günaydın yenge.
Ne? Aa, ne oluyor?
Otur. Sana bir şey vereceğim. Hep bir abim olsun istemiştim. Raki bayramlarında bu bilekliklerden alırdım. Abimi bulduğumda bunları bileğine bağlayacağımı düşünürdüm ve işte seni buldum. Hayat sürprizlerle dolu. Artık daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Bugün bunları bileğine takacağım. Sonuçta sen benim abimsin.
İstediğin kadar bileklik takabilirsin. Ben senin abinim Anjali. Sen ailemizi tamamlıyorsun. Başın ne zaman derde girerse ben yanındayım.
Abicim, dün onca insanı karşına alıp benden taraf oldun. Lütfen hep benden taraf ol.
Shaurya, bu senin için. Abinden sana. Abin her zaman yanında olacak Anjali.
Söylemeye bile gerek yok. Anjali'nin abisi o. Başkaları ona nasıl davranırsa davransın, abisi onu hep koruyacaktır.
Bu hediye senin için.
Hiç gerek yok abi.
Bu senin ilk Raki bayramın. Bu yüzden bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum ben.
Mehek, sen neden gelmiyorsun? Utanma, gel hadi.
Ah, abi kardeş baş başa kalın.
Evet. Sonuçta bu abi kardeş bayramı zaten. Gülümseyin.
Ablamın nesi var böyle? Neden Mehek'e aileden değilmiş gibi davranıyor?
Anne, dün olanlardan sonra Mehek'le aklımıza bir fikir geldi. Son karar elbette senin. Sen ne dersen o olacak. Mehek de ben de bunun en iyi çözüm olduğunu düşünüyorum. En hayırlısı bu olacaktır. Tabii karar senin.
Bunun aklına gelmesine sevindim. Anjali'yi düşündüğün için teşekkür ederim. Anjali senin gibi düşünceli bir abisi olduğu için çok şanslı. Onun için endişelenmeme gerek yok. Çünkü senin de Anjali'nin iyiliğini istediğini biliyorum. İçim rahat.
Anne, Mehek de Anjali'nin iyiliğini istiyor. Hatta bu fikir Mehek'e ait. Ve seninle konuşmamı söyleyen de o. Sen de gel dedim ona ama hem Anjali'nin abisi hem de ailenin en büyük çocuğu olduğum için seninle yalnız konuşmalıymışım.
İyi. Bay Kurana'yla konuş. Ben de güzel haberi Anjali'ye vereyim.
Olur.
Gerçekten iyi fikir. Benim niye aklıma gelmedi ki?
Aa, Bay Kurana, sizinle bir konu konuşacaktım.
Ne konuşuyorlar acaba? Neden bana söylemiyorlar?
Anjali, ilaçlarını bu sütle iç canım.
Olur yenge.
Aa, Mehek, Bay Kurana tamam dedi. Anjali, Anjali artık endişelenmene gerek yok. Hak ettiğin sevgiyi ve saygıyı alacaksın, merak etme. Senin için bir damat buldum. Bay Kurana'nın oğlu. İngiltere'de yaşıyor. Birkaç güne buraya gelecekti. Ve eminim ki onu beğeneceksin.
Abi, yani bana koca mı buldun?
Evet. Çok iyi biri hem de.
Anjali, hiç kimse sana bir ailenin vereceği mutluluğu veremez. Annen de, ailen de seni elbette çok seviyor ama bir kadının ailesini tamamlayan kocasıdır. Her erkeğin şefkatli bir eşe ihtiyacı vardır. Evlendikten sonra taşınacaksın biliyorum ama o zamana kadar her anın tadını çıkaralım istiyorum. Ve sana söz veriyorum. Sürekli ziyaretine geleceğimizden emin olabilirsin. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Anceli çok güzel bir gelin olacak.
Anne, kızını evlendireceğin için gerçekten çok şanslısın. Anceli, dur biraz. Anceli.
Bak bakalım ne kadar güzel oldu.
Demek yengem bunun peşindeymiş. Benden kurtulmak için beni evlendirip İngiltere'ye göndermek istiyor. Buna asla izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.